Merhaba, merhaba. Evet, bugün çok çarpıcı bir konumuz var. Ee, genelde eğitimlerin en çok beğenilen, en çok istenilen, en çok talep edilen konularından biridir. Nefes konusu. Ee, aslında doğru adıyla diyafram nefesi ama burada öncelikle biz nefes nedirle ilgili bir e, giriş yapacağız. Doğru nefes nedir'i bugün konuşacağız. Şimdi ben size önce bir soru sormak istiyorum. Hiç düşündünüz mü? Günde kaç tane nefes alıyoruz? Evet, soru bu. E, genelde ben bunu interaktif olarak yaptığım eğitimlerimde sorduğum zaman öğrencilerim hep şunu söyler. Hayır hocam, hiç düşünmedim ya da hemen düşünür, o sırada bir cevap verir. altmış tane der bir dakikada. Yani o zaman ben şunu soruyorum onlara, diyorum ki sen her saniyede bir nefes aldığını ifade edersen bu şöyle olur. Ya bu kadar hızlı bir şey olur. Peki sen böyle mi nefes alıp veriyorsun? Hayır hocam, öyle değil. O zaman bunun cevabı da bu değil. Şimdi küçük bir matematik hesabı gerekir aslında burada ama ben size böyle yoğun, uzun matematik hesapları yaptırmayacağım tabii. Tek istediğim şey konuyla alakalı küçük bir farkındalık oluşturmak. Çünkü aslında kaç tane aldığımıza dair hiçbir haberimizin dahi olmadığı, gün içerisinde gayet otomatik, gayet rutin olarak aldığımız bu nefes bizim için çok kıymetli. Bunun faydalarını ayrı bir videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdi gelelim verdiğim biraz önceki bilgiler ışığında bu sorumuzun cevabına. Ortalama beş altı saniyede bir nefes alırız. Bu da işte dakikada on iki on altı, gün içerisinde de işte saat bazı dokuz yüz yirmi civarı, hani böyle hesap makinesiyle bir hesaplasanız zaten ulaşacağınız rakamlar. Ortalama yirmi üç bine varan bir nefes sayımız var. Hani sayılı nefes denir ya halk arasında, bunu bir düşünmenizi tavsiye ederim. Şimdi böyle bir sayılı bir nefesimiz var. Yani biz gün içerisinde aslında bu nefesi sayısını artırıp azaltmak değil, kaliteli hale çevirmek en büyük hedefimiz, en büyük amacımız. Eğer biz aldığımız nefesi kaliteli hale çevirirsek bunun vücudumuza, ruhumuza, psikolojimize, cildimize, kilomuza, enerjimize, yani aslında A'dan Z'ye, dişimizden tırnağımıza kadar her şeye çok ciddi yansımalarını göreceğiz. Aslında ben burada size bir mucize vaat etmiyorum. Burada söylediğim şey şu: vücuda giren oksijen miktarını artıralım diyorum. Neden? Çünkü insanlar nefes alma kapasitelerinin maalesef ki yüzde otuzu kadar çok küçük bir miktarını kullanıyor. Çok acı. Ben bu bilgiyi ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Yani yüzde doksanı belki daha fazlası nefes alma kapasitelerin yüzde otuzunu kullanıyor. Bu ne demek? Yani şurada bir e, elimde bardak olsa ve ben bu tarafa su taşıyacak olsam, hep böyle yarım kapasite taşısam, bütün bardağı doldurmasam, azar azar, azar azar. E siz bana demez misiniz hocam, iki kere gideceğine bardağı şöyle tamamen ya da tamamene yakın doldursan ve onu bu şekilde götürüp getirsen daha doğru olmaz mı? Evet, daha doğru olur ama ben bunu bile isteye böyle yapmıyorum desem. Ne kadar garipse aslında bizlerin de ciğer kapasitemizi tam olarak kullanmıyor olmamız bu şekilde garip arkadaşlar. Yani bizim yapmamız gereken şey aslında Allah'ın yaratırken bize verdiği doğru nefesi kullanma tekniklerini tekrar hatırlamak. Peki biz bunu neden unutmuşuz, nasıl unutmuşuz, bunlar nasıl gelişmiş? Bunları mutlaka size anlatacağım. Ne diyoruz? İstemsiz olarak aldığımız nefeste küçücük değişimler yaparak hayatımızda çok büyük farkındalıklar oluşturmak pek tabii ki mümkün. İşte bu videomuzda nefesin ne kadar önemli olduğunu anlatıyoruz. Çünkü eğer önemini anlarsak, önemini kavrarsak ve önemi konusunda içimizde herhangi bir şüphe kalmazsa o zaman onu ne yapıyoruz? Gerçekleştirmek için çaba sarf ediyoruz. Onunla ilgili ne yapıyoruz? Mücadele ediyoruz. İşte o yüzden hep ben eğitimlerimde de söylerim. Nefes konusunun pazarlama kısmı çok önemli. Yani bir diksiyon konusunun pazarlamasına çok gerek yok. Ya da bir beden dilinin pazarlamasına çok gerek yok. Neden? Çünkü onlar zaten çok belirgin ihtiyaçlar. Yani bir yerde telaffuzunuzla ilgili bir problem yaşamışsınızdır ya da bir beden diliyle ilgili kör noktaya düşmüşsünüzdür. Bu sizin için ihtiyaç olmuştur. Merakınızı artırmıştır, ihtiyacınızı artırmıştır ve gelir bu eğitimi alırsınız, talep edersiniz. Ama nefesle ilgili eğer fiziksel bir problem yaşamadıysanız ya da panik atak gibi rahatsızlıklar, böyle hani kökeninde nefesin tetiklediği rahatsızlıklar yoksa sizde çok büyük ihtiyacınız olmamıştır nefesle alakalı bir değişime ya da bir farkındalığa ya da bir meraka. İşte o nedenle biz nefes eğitimlerinde özellikle olayın hani e, kaba tabiriyle pazarlama kısmını bir miktar daha fazla tutuyoruz. Çünkü ihtiyaç kimde nasıl olur, kim neresinden tutar bunu bilmiyoruz. Bazen çok ciddi kilo problemi olan katılımcım olur, onu oradan yakalarız. Bazen geçmişte ya da şu an hali hazırda bir panik atak hastalığı geçiriyor olabilir. Çok büyük problemleri vardır. Bu onun sosyal yaşantısını etkileyecek durumdadır. Onu oradan yakalarız. Ya da toplum karşısında konuşma korkusu vardır. Kişiyi buradan yakalarız.
Evet, doğru nefes nedir? Neden doğru nefes almalıyız üzerine küçük bir video izlediniz. Bundan sonraki videolarımızda nefesin önemi ve nefesle ilgili neler yapılabilir bunlardan bahsediyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol nefesli günler diliyorum hepinize.